Kolay gelsin.
Merhabalar. Şimdi öncelikle lojistik sektörünün şöyle bir genel resmini biz bir alalım.
Lojistik sektörü e, zor günler geçirdi. iki bin yirmi birde e, konteyner krizleri, tedarik zinciri sıkışmalar, e, arz talep dengesizlikleri özellikle Çin-Amerika hattında ve Avrupa'yı, e, Kuzey Afrika'yı, içinde de Türkiye'yi derinden etkileyen bir e, tedarik zinciri problemi yaşadık. Bu problem kısmen devam etse de lojistik sektörü hızlı hareket eden bir sektör. E, kendi kanallarını yarattı. Türkiye özeline inecek olursak e, bir şekilde lojistik sektöründe işte karayoluna tren alternatifi, parsiyel taşımacılığa e-ihracat alternatifiyle e, ilerliyoruz. E, Türkiye'nin iki bin yirmi bir ihracatının e, üzerine iki bin yirmi ikide çıkacağı e, söyleniyor. E, bu bağlamda da lojistik sektörü buna en iyi şekilde e, uyum sağlayacağını biz görüyoruz. Yeni bir e, trend var şu anda bütün dünyada. E, kargo, insanların birbirine kargo satışına odaklı e, bir e-ihracat adı verilen bir trend söz konusu. Marketplace'ler üzerinden, pazar yerleri üzerinden satışların arttığı bir dönemdeyiz. Buna uyum sağlamaya çalışan bir e, satıcı profili ve lojistik sektörü profili şu anda çizebiliriz.
Peki şunu soracağım size. Ee, şimdi enerjiyi biraz önce konuğumuzla da konuştuk. Lojistik sektörünün etkisini de biraz alalım sizden.
Enerjinin tabii lojistik sektöründe, lojistik sektörünü direkt olarak etkileyen bir e, durum. E, bu özellikle yaşanan kesintiler, bütün dünyada ortaya çıkan kesintiler yine nasıl pandeminin başında kaldırılamayan uçaklar, zamanında kalkamayan gemiler bir yerlere tıkadıysa bu yaşanacak olan olası kesintilerinde bir yerlere tıkadığı ve arz talebi etkilediği görülüyor. Lojistik sektörünü kan dolaşımı gibi düşünebilirsiniz vücudun. Belli bir yerde bir problem varsa e, oradaki tıkanıklıklar bütün vücudu etkiler, sadece olan yeri değil. Eğer bugün dünyanın herhangi bir yerinde, hele ilk yirmi ekonominin içerisindeyse, tedarik zincirinde enerji ya da başka bir nedenden dolayı doğal afet, her türlü nedeni sıralayabiliriz. Bir sıkışıklık yaşanıyorsa o bölgeden onun ticaret yaptığı ülkelere olan konteyner ya da hava kargo akışındaki bozulmalar kelebek etkisiyle bize kadar gelir ve bizim de bütün yapımızı bozar. Şu anda geçen günlerde ülkemizde yaşanan enerji kesintileriyle biz örneğin sektörde üç ya da dört gün e, araçların çıkmadığını, kamyonların fabrikalarda yükleme yapamadığını, verilen sözlerin ihracatçının, ithalatçının tutamadığını ve bunun lojistik sektörünü derinden etkilediğini, sınır kapılarında enerji problemi çözüldükten sonra aşırı yığılmalar olduğunu, Limanlarda elleştirme mekanizmasının optimizasyonun bozulduğunu gördük. E, bütün bunlara dediğim gibi belli bir süre kayıp yaşayarak lojistik sektörü kendi problemini çözerek yanıt vermeye çalışıyor. Gördüğümüz yapı bu. Fakat tedarik zinciri kusursuz işlemesi için sadece lojistik sektörünün değil, enerjiden ham madde tedariğine, arz talep dengesinden sağlık sektörüne kadar her bir kolun ve modelin iyi çalışması bekleniyor. Ancak bu şekilde başarıya ulaşılabiliyor.
Şimdi bir park paleti, e, bu pandemi döneminde park paletinin arzı konusunda da bazı haberlerde, e, medyada da yer almıştı. E, siz de şirket olarak bir park palet e, satın alması gerçekleştirdiniz. Biraz bu satın almanın detaylarını ben öğrenmek istiyorum ve şirketinizin önümüzdeki süreçte devam edecek mi yatırımları, yatırım planları var mı?
Navlungo olarak biz bugüne kadar özellikle küçük ve orta işletmelerin, lojistik ekibi barındırmayan işletmelerin küçük büyük bütün yüklerinin yurt dışına taşınması konusunda kolaylaştırıcı ve hızlı bir şekilde satın alma işlemlerini gerçekleştirici bir platform rolü üstleniyor bugüne kadar. Geçen hafta sizin de bahsettiğiniz gibi geçen haftalarda Park Palet firmasını satın aldı Navlungo. Park Palet şunu yapar. Bütün dünyada lojistik depolaması, yani diyelim siz yarım konteyner ürün sattınız. Bunu direkt tedarikçiye tek tek gönderdiğinizde oluşan maliyetler çok yüksek. Bunun yerine gidilen ülkede depolanıp sırası geldikçe gönderildiği takdirde lojistik maliyetlerinin yüzde elli düşürülebildiği bir model. Bunun adına fulfillment, sipariş hazırlama modeli diyoruz. Bu modeli de Türkiye'de şu ana kadar en iyi uygulayan ekip Park Palet firmasıydı. beş ülkede ve Türkiye'de içinde bulunması dolayısıyla iki yüz doksan altı depo ile entegre olmuş, ihracatçının, ithalatçının T anında istediği ülkede ürün depolayıp satabilmesine yarayan bir mekanizma uygulamışlardı. Navlungo olarak biz Park Palet'le birleştik, onları satın aldık ve bununla birlikte artık insanlar bir yerden bir yere ürün gönderme yanında o gittiği ülkelerde depolama ve sipariş hazırlama, ara depo gibi faaliyetleri de tek bir kanaldan Navlungo üzerinden elleşleyip satın almalarını gerçekleştirebilecekler.
Hı hı.
Bu bağlamda bizi satın alma global bir firma haline getirdi. Ve beş ülkede faaliyet gösterir hale geldik.
Evet.
İngiltere, Dubai, Amerika gibi ülkelerde, Çek Cumhuriyeti, Polonya gibi ülkelerde faaliyet haline, faaliyet gösterir duruma geldik. Ve bu ülkelerin bizzat kendi satıcılarına, sadece Türklere değil, İngilizlerin de İngiltere'den Amerika'ya, İngiltere'den üçüncü dünya ülkelerine yapılacak olan taşımalarda Navlungo'yu ve Parkpalet'i kullanacakları bir modeli şu anda üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Kendimizi global piyasalarda satar hale getirmeye çalışıyoruz. En büyük hedefimiz bu.
Peki şimdi hem enerji hem depolama faaliyetleri, jeopolitik gerilimler, pandemiyi böyle e, koyarsak bir tarafa, lojistik sektörünün kırılganlıklarını azaltacak çözümler var mı? Nedir bunlar?
Öncelikle devletler artık lojistik sektörünü stratejik bir ürün halinde, stratejik bir ürün olarak görmeye başladılar. Bu doğru. Ee, lojistik işlerin kötü gittiği zaman bir, e, bir ülkenin en önemli sorunu haline gelebiliyor. Bu, bu noktada da Türkiye'de hükümet nezdinde, devletimiz nezdinde tren yolu alternatifi öne çıkarıldı. Limanlardaki sıkışıklıklara Ticaret Bakanlığı'nın e, müdahaleleri söz konusu. Bunlar doğru işler. Bunun yanında özel sektörde de artan maliyetleri azaltıcı, kırılganlıkları ortadan kaldırıcı bazı yeni modeller ortaya çıktı. Bunlar e, ürünlerin taşıma şeklinin değiştirilmesi, full container bulamıyorsan parsiyele dön, parsiyel şeklinde, yani böyle grupaj şeklinde taşınamıyorsa ürünleri Avrupa'daki müşterilere tek tek sat, Amerika'daki müşterilere tek tek sat. Bunlar için meşhur büyük pazar yerlerinde satış taktiklerini öğren gibi trendin hem satıcı hem lojistikçi hem de ürünü alan tarafında değiştiğini görüyoruz. Yani bir yerde problem varsa ihtiyaç değişiyor ve insanlar başka bir kanala e, yöneliyorlar. Biz de bu bağlamda Navlungo olarak e-ihracatın Türkiye'de hızlı bir gelişme göstermesine lokomotiflik yaptığımızı düşünüyoruz. Geçen sene bütün ihracatın e-ihracatı, e-ihracat demek küçük çaplı ihracat, küçük işletmelerin yapabileceği ihracat yüzde sıfır beşlerde iken toplam ihracat payına yüzde üçlere doğru yaklaşık yüzde altı yüzlük bir büyüme söz konusu. Burada lokomotif görevi gören bizim gibi firmaların sayılarının arttığını ve onların kırılganlıklarının en önemli ilacı olduğunu düşünüyoruz.
Peki otonom teknolojilerini de biraz konuşalım. Pandemiyle beraber dijital dönüşüm ve otonom teknolojileri e, oldukça gündemimizde e, yer almış görünüyor. Otonom teknolojileri konusunda Türkiye ne durumda?
Öncelikle otonom teknolojileri e, artık bazı ülkelerde zorunluluk haline gelmeye başladı. İngiltere'deki şoför krizini bayağı işlediniz, bilirsiniz. Buralarda insanlar malını taşıyacak şoför bulamadılar ve bununla birlikte yeni bir yönelime girdiler. Nasıl ki Endüstri dört sıfır Avrupa'da e, insan emeği bulamamaktan kaynaklı bir zorunluluk halinde yayıldıysa dünyaya, otonom teknolojisi de İngiltere'de baş gösteren, aslında uzun süredir takip ettiğimiz, bildiğimiz ama son kullanıcı sizlerin ancak bulunamayınca fark ettiği ürünü A noktasından B noktasına taşıyacak insan kıtlığının en önemli göstergesi oldu. Bununla beraber bu korku bütün ülkelerde otonom teknolojilerine yatırımların çarpı ona, çarpı yirmiye çıktığını gösteriyor. Türkiye'de de birçok firma işte e, Ford Otosan gibi büyük devlerin otonom teknolojileri, otonom kamyon, otonom son teslimat araçlarına yatırım yaptıklarını görüyoruz. Bunlar birçok yerde duyuluyor. Türkiye'de bu konuda özellikle savunma sanayine son dönemlerde yapılan yatırımların getirdiği entelektüel birikimin lojistik sektöründeki firmaların da otonom işlerine yatırım yapmalarının önünü açtı ve bu her yerde konuşulur noktaya geldi. Şu anda Türkiye'nin e, otonom araçlarda kendi aracını ürettikten sonra nasıl ki biz içten yanmalı motorlar yerine elektrikli motorlara yatırım yaparak bu sektöre girdik. E, savunma sanayiyle birlikte de otonom araçlara, otonom lojistik merkezli araçlara doğrudan girerek buradaki trendi yakalayabileceğimizi düşünüyorum Türkiye olarak.
İsa Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Ee, bu arada başarılar da diliyoruz size. Evet, İş Dünyası'nı burada sona erdiriyoruz. Saat on dokuzda tekrar görüşmek üzere.